Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere Tropico 4'te zaman ve para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu gösterdiğim taktik Steam'de de Crack oyunda da nereden satın alırsanız alın geçerlidir, yani işe yarar. Arkadaşlar tüm modlarda geçerli fakat ben kendi adanı yaratta göstermek istiyorum. İsterseniz bölümler kısmındaki hikaye yerinden, yani Tropico'nun da yapabilirsiniz. Ben hiçbir şekilde görüyorsunuz yani sonsuz param kapalı, işte Modern Times, hiç dokunmuyorum, ileri diyorum, rastgele birini seçip ileri dedim geri yine. Şimdi arkadaşlar bakın, öncelikle mevcut paramıza bakalım, 23.000. Oyunu durdurdum. Alt artı tab tuşuyla geçtim. Ben açmayı unutmuşum. Arkadaşlar Cheat Engine lazım bize bunun için. Cheat Engine programını açıyorsunuz. Google'dan rahatlıkla indirebilirsiniz. Kurulumu çok basit. Şurada klasörün yanındaki bilgisayarla büyütece basıyoruz ve buradan Tropico 4'ü seçiyoruz arkadaşlar. Open diyorum. Ondan sonra paramızı buraya yazıyorum. 23.000. First scan diyorum. Bakın bir sürü değer buldu. Bu değeri biraz azaltmamız lazım. Bunun için bastım buna. Herhangi bir şey dikelim. Mesela bu. Hızlı yapalım hatta. 19.000 lira paramız kaldı. Şimdi buraya geri 19.000 yazdım. Next scan dedim ve tek bir değer kaldı arkadaşlar. Bunu aşağıya çekip buraya da istediğiniz biraz daha doğrusu detaylı anlatayım. Value kısmına çift tıklayıp istediğiniz para miktarını yazıyorsunuz. Ben bu kadar istiyorum mesela. Tropico 4'e geri geçtim ve görüyorsunuz paramı. Her şeyi kurabiliyorum. Hiçbir sorun yok. Yani görüyorsunuz para sınırsız. Arkadaşlar bunu daha çok bölümler kısmında kullanmanızı öneririm yapamadığınız görevlerde. Şimdi size zaman hilesini de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar yine Cheat Engine'dan yapacağız. Cheat Engine'a geldim. Burada Enable Speed Hack var. Enable Speed Hack'e bastım. Buradan hızlı seçiyorsunuz. Arkadaşlar size tavsiyem benim 20 yapmanız. Bu çubuktan ayarlayabilirsiniz. Yaptıktan sonra Apply'e basıyoruz arkadaşlar. Ardından bir daha oyuna geldim. Bakın. Şu anda oyun hızlandı. Zaten şeyden de anlayabilirsiniz. Hani hava akışından da anlayabilirsiniz. Gayet iyi. Bu sayede oyunu da hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Hani inşaatlarınızın bitmesini veya gemi bekliyorsanız bu sayede oyunu hızlandırabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir yorum ve sorunuz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.